İngiltere'nin yeni istihdam hakları yasası özellikle İngiltere dışından başvuru yapacak profesyonelleri nasıl etkileyecek? Bu arada İngiltere ve Avrupa'da nasıl daha hızlı ve etkili iş bulacağını anlattığım ücretsiz webinarımı dinlemek için detaylar açıklamada. Hemen konumuza dönüyorum. İngiltere'de işlere başvuruyorsan bu senin için ne anlama geliyor? Birincisi, işverenler yeni yasal düzenlemelere uyum sağlamak için politikalarını yeniden gözden geçirmek zorunda kalacaklar. Bu süreçte özellikle KOBİ'lerde zaman ve kaynak gerektirebilir. İşverenlerin yasal gereksinimleri tam olarak anlaması ve uygulaması gerektiğinden işe alım süreçlerinde gecikmeler yaşanabilir. Yeni düzenlemelerle işten çıkarılma prosedürleri sıkılaştırılıyor. Bu da yepyeni bir ülkeye geldiğinizde daha stabil ve güvenli bir çalışma ortamı demek. Bir de eşit işe eşit ücret prensibi konuşuluyor. Bu da finansal açıdan daha tatmin edici bir kariyer anlamına geliyor. Yeni yasa ile birlikte vize sponsorluğu sunan işverenler için de ek maliyetler veya bürokratik işlemler artabilir. Bu süreç senin açından